Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Şimdi pubg Mobile en son Evangelion'la bir anlaşma yaptı arkadaşlar. Ayın 19'unda bu zaten geldi. Bundan sonra yapacağı anlaşmalarla ilgili hani hangi filmle, hangi diziyle, hangi şeyle bir sözleşme yaptığında ortaya çıktı arkadaşlar. Bunu da sizlere göstereceğim. Zamanında bir Spider-Man'le yapmıştı, süper kahramanla. Yine bir süper kahramanla işbirliği içerisinde yaptı arkadaşlar. Ayrıca hani bu videoda özel bir şey yaptım. Şimdi videolarda genellikle böyle kısa videoları uzatmaya çalışıyoruz ama hani 8 dakikaya 10 dakikaya tamamlansın diye. Şimdi sizlere hem hızlı bir şekilde göstereceğim. Daha sonra da bir eğlence moduna gireceğim. Maç yapacağım. Umarım bu maçta sizin hoşunuza gider arkadaşlar. Lütfen like'larınızı yapın. Bir de böyle videolar gelsin mi? Hem böyle yarısında işte nelerin geleceğini gösterdim. Yarısında da böyle girip vuruş falan yaptığımız güzel maçlar gelir mi arkadaşlar? Eğer beğeniyorsanız bu şimdiden yorumlara yazın. Efendim şimdi devam edelim. The Boys Collaboration arkadaşlar. Yani çıcık. Çıcık yani çıcık setleri neymiş? Soldier Boy Super Suit, yani süper asker çocuk şeyi geliyor arkadaşlar. Kıyafeti geliyor. Bu da yine bir işbirliği arkadaşlar. Collaboration gibi. Şimdi nasıl Evangelion geldiği zaman Erangel'de bir harita geldi ve kıyafetleri geldi. Bu Soldier Boy Suit'in olduğu zaman ve burada gördüğünüz üzere Superman oyuna geliyor arkadaşlar. Burada Butcher Dots seti var. Bu da büyük ihtimalle DC evreninden bir tane karakter olabilir arkadaşlar. Ben DC evrenine çok fazla hakim değilim. Batman'e, Superman'e, Flash'ı falan biliyorum sadece. Bu da o zamandan ve gördüğünüz gibi Homelander Super Suit. Yani bu Superman'in çakması oluyor arkadaşlar. Homelander Super Suit. Yani bildiğiniz göre gördüğünüz destansı bir şekilde, evet clickbait yok, bir şey yok arkadaşlar. Superman oyuna gelecek ama bu Superman'in birazcık çakması oluyor. Homelander Super Suit diye bir şeymiş arkadaşlar. Yani Homelander'mış bu kahramanımızın adı arkadaşlar. Onun yan tarafında bu Homelander'la ilgili bir tane yeni bir dizi çıkmıştı galiba.
My heart rages around like an ocean.
Bu arada sesin çok fazla olduğunu fark ettim. Umarım kulaklarınız öpülmemiştir arkadaşlar. Umarım. Bu da Starlight Super. Yani böyle süper ışık süper setiymiş arkadaşlar. Bunlar kahraman setleri oldukları için yanlarında da böyle şerif, polis kıyafetleri falan koymuşlar. Bunlar bende yoktu. En azından bunları da görürsem mutlu olurum. Belki de çıkartırım. Şimdi geçelim maçımıza. Abi bak şöyle hemen buradan giriyorum. Ne oluyor? Aha! Arkadaşlar bir oyunum bozuldu. Yani ayıptır söylemesi. Oyunum şu anda bir bozuldu. Butonlarda mı sıkıntı var? Sıfırla. Kaydet. Çık abi. Evet. Aa, beni otomatik olarak takip ettirmiş. Ben hiç takip falan etmek istemiyordum. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah'ım ne oluyor? Ya abi böyle ya, <laughs> yani pubg Mobile gerçekten biz ne yapıyoruz şu anda? Abi ben niye böyle bir şey oluyor mesela şu anda? Neden ben böyle kafam yere tutuyor? Niye ben Mevla? Şimdi bu ne kadar devam edecek acaba? Ben neredeyim? Ne oluyor? Çok merak ediyorum mesela şu anda. Evet.
Hiçbir şey göremiyorum. Ben yürüyorum gibi ama yürüyemiyorum da. Mesela kapı falan açabiliyor muyum? Açamıyorum. Pencereden girebiliyor muyum? Giremiyorum arkadaşlar. Evet, bir zıplamaya başladım. Büyük bir gelişme var şu anda bende. Evet, ilk baştaki sıkıntıdan sonra tek başıma kendi emeklerimle girdim. Teçhizat yağmuru varmış. Yani öküz gibi loot çıkacak. 27 kişiyiz. Bakalım nereye gelecek. Uzun zaman sonra ilk kez böyle gameplay deniyorum. Ne görürseniz arkadaşlar. Bakın böyle çok adam vurmaya çalışmayacağım. Win almaya çalışmayacağım. Ne görürseniz o arkadaşlar. Direkt öldüysem bile atacağım herhalde. Çünkü editörüm ne dedim ki kesme abi. Kesme. Evet, şu anda bir adam geldi. Alt katta beyefendi. Şöyle zehri vurduk. Adamdan da bir tane yumruk yedik. Yani uzun zamandır oynamamanın acısını şu anda çekiyorum herhalde arkadaşlar. Yaklaşık 6 sezondur çünkü oyun oynamıyorum düzgün bir şekilde. Birçoğunuz diyeceksiniz ki abi ne biçim oynuyorsun, ama şimdi toparlarız birazdan. Sakin ol. Rahat ol. Bak bu maç win'e oynayalım. Hiç şey yapmayalım. Evet, dışarıda biri var. Arkadan da ses aldım bu arada. Evet, şu anda bana bir basıyorlar. Tamam, burada bir tane botumuz var. Bir tane de burada var. Maşallah etraf bot kaynıyor. Ya bir de şey de anlamıyorum. Millet oynuyor böyle. Mesela botları vuruyorlar ya. Normal adammış gibi tepki falan veren insanlar var. Yani ben şaşırıyorum onlara. Ha, şurada bir abimiz gidiyor hemen. İki tane yedi. Birazcık da şöyle yedi. Yani ben bu kadar mermiyle tarla içinde rush atmam mantıklı mı? Hiç değil arkadaşlar. Ama şöyle orada bir kişiyi daha baydık. Benim ufak... Aha. Geldik kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi acaba bu katta mı, yan binada mı? Evet, atladı aşağıya. Evet, nereye atladı acaba? Beyefendi acaba nerede pusuyor? Çok güzel. Evet, dibimde bir tane adam var. Ama bana oyunun sesleri çok kısık geliyor arkadaşlar. O yüzden tam sesini alamadım. O adam da bir yere pustu arkadaşlar. Binadan atladı çünkü. Bir bakalım görebileceğiz mi onu da. Bu arada alanın ortasındayım. Acele etmemi gerektirecek bir durumum yok şu anda. Sadece bu yandaki yılan beni korkutuyor. Acaba nereye yılanladı? Ya şimdi bak, odanın bir tanesinden çıkacak. Ben burada hani kafayı yerim eğer öyle olursa. Arkadaşlar şurada bir beyefendi var. Onu da şöyle gönderelim. O oradan birine nişan almıştı ama nişan aldığı kişi bot muydu değil miydi onu tam olarak çözemedim. Çünkü tam bir tane ateş etti gördüğüm anda. Bak orada öldü, gördünüz mü? Demek ki benim baydığım adam olabilir belki. Tam emin olmuyorum. Şöyle ikinci silahda Thompson alalım. Belki yakın mesafede. Evet, şimdi abilerimiz. Aha.
Lan bu neymiş? Lan ne yapıyorsun sen ya? Aha. Öldüm, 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 öldüm. Tamam, ölmedim. Oğlum adam benim olduğumu fark etti arkadaşlar. <laughs> Adam benim olduğumu fark etti. Girmiş çatıda sürüm atıyor ya. Ya oğlum manyak mısın ya? Aklım gitti yemin ederim. Normalde vurmazdım kanka, özür dilerim. Bu videoyu da büyük ihtimalle izler, yorumları da yazar. Oğlum hanginizden yazın yorumlara. Adam beni büyük ihtimalle ismimden tanıdı arkadaşlar. Direkt gelmiş orada sürüm atıyor vurmayayım diye de kanka ben vurmasaydım şu beni tarayan adam vururdu seni. Ya tuzak da olabilirdi bu, tam olarak emin değilim. Evet, şurada da bir abimiz var hemen. Kili. Aa. Yo tamam güzel. Legit'i de çektik. Lan demin bu çocuğu baymışlardı, görmüştüm ben. Aga alanın kıyısındayım. Biz alan kıyısında olmayı sevmeyiz abi. Şöyle yavaştan gidelim. Ya şimdi bak bunu 4x'i buldum ya. Ben birazcık kaşınacağım arkadaşlar. Ama küçücük alan ya, kaşınmayayım, dur dur dur. Oradan ben bir gidip şey alacaktım çünkü. Hazır bulmuşken dedim Mosin'i alayım. Güzel bir yargı dağıtırız Mosin'le. Ama bu kadar küçük alanda Mosin kullanabileceğimi düşünmüyorum arkadaşlar. Alan gördüğünüz gibi guncuk kaldı. Ben şöyle ya hak diyorum ve biraz daha sese doğru ulaşıyorum. Bu arada güzel gidiyoruz. Ulan şimdi birazdan bir pencereden dediğim anda da yanımda adam çıktı. Şurada adam var. Buram da açık. Tamam. Louis'cim görüşürüz kardeşim. Abi bir tane çatıda var. Onda Augusto'yu da baydık orada. Augusto'nun kili geldi galiba. Tamam güzel. Güzel. Güzel gidiyoruz. Beyefendi hemen şuradan. Aa, burası lootlanmış şimdi. Bura lootlandıysa sıkıntı aga. Sağdan ufak tatlı bir ses aldım. Şöyle binalar arasından. Groza olabilir. Bir yakın mesafe Groza oynayabilirim bu arada. UMP yerine mi? Aha lan Groza kayboldu sandım. Tövbe ya. Tamam abi şu Groza'yı da çakalım biz. Çünkü oyun gördüğünüz üzere yakın mesafeye döndü arkadaşlar. Yakın mesafedeki en güçlü iki silahı almak daha mantıklı geldi bana. Şimdi yol karşısı vardı. Aha evet çok güzel. Abimiz orada. Şimdi bu abimiz içeride mi dışarıda mı? Bence dışarıda. Hop tuttun mu kanka onu? Tamam dışarıda değil. İçerideymiş. Osmanlı tokadı bakalım bizim tokatlayacak. Biz mi Osmanlı tokadını tokatlayacağız? Evet biz tokatlayamadık. Yakın mesafeye hiç giresim yok o abiyle. Şöyle.
Evet. Orada öldürmüş. Bu çocuk halen şurada büyük ihtimalle. Tam attığım noktada. Evet, orada. Tamam. Alanımız sağ tarafa verdi. Arkadaşlar buradan nereden gitsek bela ki burada da. Şöyle 2 vs 1 kaldım büyük ihtimalle. O yüzden aha, bir tanesi burada. Merhaba. Merhabalar. Oraya kadar çıkarsam bu adam. Aha, sağda da var biri. Oo, çok büyük sıkıntı. Bir abimiz de sağda. Vur vur, çok güzel Ömer. Çok iyisin Ömer. Ömer çok iyisin Ömer. Dön lobi Ömer. Evet, burada Ömer'i de vurarak güzel bir win alarak maçımızı bitirdik. Umarım keyfinize değmiştir arkadaşlar. İzlediğinizde 9 kill'le 27 kişinin 9'unu da vurduk yani. Yani yaklaşık 3'te 1'ini vurmuşuz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.